Merhaba arkadaşlar, Abdülhakim Bakmaz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mübarek Ramazan ayı çabucak gelip geçiverdi. Bu ayı takip eden Şevval ayının birinci günü, yani takvimlere göre bugün iki Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi, Ramazan Bayramı'nın birinci günüdür. Bayram günlerinin günahların affedildiği, birlik ve beraberlik duygularının pekiştirildiği, yoksulların sevindirildiği günlerdir. Şükürler olsun bir Ramazan-ı Şerif'i de sağlıklı ve afiyetle geçirdik ve bayrama kavuştuk. Rabbim tuttuğumuz oruçları, bütün ibadetlerimizi kabul ve makbul eylesin. Mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyor. Büyük, büyüklerimin elinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Rabbim tekrarına kavuştursun inşallah. Bu arada arkadaşlar sekiz yüz aboneye ulaştık. Hatta sekiz yüz aboneye geçtik. sekiz yüz kırk beş aboneyiz şu an. bin abone olacağız inşallah. Desteklerinizi gösterin. Bekliyorum. Bu arada kaç lira topladınız bugün bayramda? Onları da yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık. Görüşürüz.
For old time's sake.